Herkese merhaba. Bu videomuzda Türkiye'de bulunan yabancı uyrukluların sağlık hizmetlerinden nasıl faydalanabileceklerini anlatacağız. Türkiye'de sağlık hizmetlerinden faydalanabilmek için genel sağlık sigortası ya da özel sağlık sigortasına sahip olmak gerekiyor. Genel sağlık sigortası devlet tarafından karşılanırken özel sağlık sigortasına sahip olabilmek için bir sigorta şirketine her ay belli bir miktarda ücret ödemek gerekiyor. Ayrıca kendi kliniklerinde hizmet veren hekimlere de başvurabilirsiniz. Fakat bu hekimler sağlık sigortaları kapsamında çalışmadıkları için kendi ücret tarifeleri bulunur. Yabancı uyrukluların Türkiye'de oturma izni alabilmeleri için mutlaka özel sağlık sigortası sahibi olmaları gerekiyor. Bunu belirttikten sonra genel sağlık sigortası ve özel sağlık sigortasını sırasıyla inceleyelim. Öncelikle devlet tarafından karşılanan genel sağlık sigortasını inceleyelim. Genel sağlık sigortasına başvurabilmek için Türkiye'de oturma izni almış olmak gerekiyor. Ayrıca Türkiye dışında başka bir ülkede sağlık sigortalarından faydalanamıyor olmak gerekiyor. Genel sağlık sigortasına başvurabilmeniz için Türkiye'de bir seneden fazla yaşamış olmanız gerekiyor. Bu koşullara uyan yabancı uyruklular Türkiye'de genel sağlık sigortasına başvurabilirler. Genel sağlık sigortasından faydalanabilmek için kişinin bizzat kendisinin en yakındaki sosyal güvenlik merkezine başvurması gerekiyor. Türkiye'de bu başvuruyu yapabileceğiniz altı yüzden fazla merkez var. Genel sağlık sigortası başvurusu yaparken ikamet izin belgesi, ilgili yabancı ülke sosyal güvenlik kurumundan ya da çalışma ateşeliğinden alınan genel sağlık sigortası uygulaması bakımından sosyal güvenlik durumlarını gösteren yazının aslı veya fotokopisi ve taahhütname gerekmektedir. Başvuru sonrası genel sağlık sigortasına hak kazanan kişinin eşi ve on sekiz yaşını doldurmamış çocukları da sağlık sigortasından faydalanabilirler. Merak edilen bir diğer konu genel sağlık sigortası primlerinin ne kadar olduğudur. Yabancı uyruklu kişiler için genel sağlık sigortası primleri asgari ücretin yüzde yirmi dördü kadardır. Yabancı uyruklu öğrenciler için ise asgari ücretin yüzde dördü kadardır. Özel sağlık sigortalarından bahsedecek olursak videonun başında da söylediğimiz gibi Türkiye'de oturma izni alabilmek için mutlaka özel sağlık sigortası sahibi olmak gerekiyor. Özel sağlık sigortası yapan şirketler bulunuyor. Bu şirketlere belli bir miktar ücret ödedikten sonra özel sağlık sigortası sahibi olabilirsiniz. Özel sağlık sigortası sahibi olduktan sonra ise tıpkı genel sağlık sigortası gibi her ay belli bir miktar prim ödeyerek sağlık hizmetlerinden ücretsiz faydalanabilirsiniz. Önemli bir nokta da Türkiye'de oturma izni aldıktan sonra özel sağlık sigortası poliçesini iptal ederek genel sağlık sigortasına başvuru yapabilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca sorularınız varsa yorumlar kısmından bize iletebilirsiniz.